Bu berbat durumdaki depoyu hayalimdeki stüdyoya dönüştürüyorum. Bölüm 4'teyiz. Bugün bu mutfağı yenileyeceğiz. Önceki bölümlerde dolapları kırmıştık, boyamıştık ve temizlik yapmıştık. Bugün tam bu noktaya sıfırdan bir mutfak yapıyoruz. Gerekli tüm malzemeleri Koçtaş'tan aldık ve başlayalım. Zemin ve tesisat benim boyumu bir tık aşıyordu. Bu noktada yardım almam gerekti. Hemen Ustabilir uygulamasını indirdim ve Ramazan Usta'yı buldum. Diğer gün geldiler, neler istediğimi onlara anlattım ve hemen işe başladık. Onlar tesisata başladı, ben de yerleri kırmaya başladım. Sonra zemin ve duvar seramiklerini döşemeye başladık. Cidden göründüğünden daha zor bir iş ama başardım. Beyaz derz karışımının içine mavi pigment ekledik ve mavi derzimiz oldu. Şunun renginin güzelliğine bakın. Ustamız seramiklerin arasını derzledi ve bu kısmı bitirmiş olduk. Tabii ki bir mutfağın olmazsa olmazı mutfak dolabı ve lavabo. Normalde bu mutfak dolabının üzerinde lavabo için herhangi bir yer yok ama üzerindeki ahşap parçayı kestim ve turuncu lavabomun üzerine oturttum. Gayet oldu. Lavabonun üstüne de dolap koymak yerine raf koyacağım. Daha güzel bence. Daha sonra mutfak dolabı için aldığım kulpları boyuyorum. Krom bir avize takıyorum. Onun altına da mutfak masası ve sandalyelerini koyuyorum. Buraya klasik bir buzdolabı almak istemedim. O yüzden ikinci el böyle bir meşrubat dolabı aldım. Camlı ve ışıklı olduğu için çok kullanışlı olmaz gibi geliyor ama aslında burası bir ev olmadığı için gayet olur. Mutfağımız neredeyse hazır. Son dokunuşları yapıyorum. Işıklandırmayı ayarlıyorum. Rafların üzerini dolduruyorum. Benim için olmazsa olmaz olan o kahve köşesi. Son olarak birkaç tablo ve vazo ile ortamı renklendiriyorum. Önce bir eski halini görelim istiyorum ve şimdiki hali. Burası benim hayal ettiğimden bile çok daha güzel bir yer oldu. Özellikle ilk halini düşününce gerçekten muazzam bir değişim var. Özellikle de beyaz karoların arasındaki mavi derz olayına bittim. Diğer bölüm tuvalete geçiyoruz. Takip etmeyi unutmayın.